Götürüyoruz, eski götürüyoruz.
Ya ben bunu gerçekten bu zaten
Bana kulaklık demediniz ki, kulaklık deseniz alırdım.
Ben kulaklık ne? Simit alacağız, alırız oradan bir tane kulaklık.
Hadi gül, hadi gül. Ama seni yapacağım yapacağım Melike.
Adamlar koca kuzuyu narcı.
He?
Koca kuzu mu oğlak mı ne büyük bayağı.
elli beş, altmış, altmış beş.
Cümleden hayırlı yolculuklar dileriz efendim. Kaptan şoförünüz olaraktan.
T K <laughs> iki bin yedi sayılı.
Çıkmış mı hastaneden?
Çıkmış da bir korku varmış da.
Bir de börek alabilir miyiz? Ee, süt ve börek olsun.
Hazır ol.
Hadi viraj geliyor geliyor geliyor.
Sola dönüyoruz. Geliyor, geliyor, geliyor. Sol.
Geliyor. <laughs>
Ya.
Yat, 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 yat. Kaldırma.
<laughs> Ya bekle ya.
Bekle, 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 bekle.
Adamlar bizi görüyorsun dalga geçiyor.
Sol. Anne. <laughs> Ters yatıyor.
Adamlar falan diyor çok soğuk oluyormuş diyor. Bebeğim.
Lan çekemedim. Kaçtı yapacaklar.
Bebeğim. Bebeğim. Ama bunlar var ya yürürken adama saldırıyorlar biliyor musun? Hemen bir tutuşturacak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hatta yakam güzel şey yapalım diye.
Hoş bulduk.
Ha güzel ya yakam odun taşımış şeyden çok.
Falan varmış, onları diyorsun ya çalmışlar diye.
Ya şeydeydi o, Manay tarafındaydı o.
Onu götürüp getiren mi götürelim dedi.
Bak buna çiviyle bir şeyler yazmışlar ama.
Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizlerle e, köyde bir gün geçireceğiz. Ceviz bahçemize geldik. Şimdi cevizlerimiz olmuş, hatta sizlere göstereyim. Onları topladık. Bugün bir gün boyunca çiftçi olacağız.
Kaçta çıktınız? Biz saat onda çıktık değil mi bir gün? On, on buçuk muydu? On buçukta çıktık biz.
Aynen.
Böğürtlenlere bak maşallah.
Ceviz bahçemize hoş geldiniz. Nerede cevizler? Ceviz umduk, ne bulacağız bakalım. Bak şu minnoş kalmış. Şu minnoş kalmış. Aşılanacak galiba. Geliyorlar anne, sesleri geliyor ya. Aa, buldum bir tane. Minnoş ceviz buldum. Burada. Size de göstereceğim hemen. Şurada. Bebişlerimiz olmuş. Şuna baksana. Size ceviz bahçemizi gezdiriyorum. Bunda ceviz var mı? Gözükmüyor gibi ya. Bunda yok. Şurada var. Şurada ceviz gördüm bir tane. Şurada.
Bismillahirrahmanirrahim. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibatü. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatü. Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden tühü ve Resulü.
Bismillahirrahmanirrahim. El Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Oo, dipte var.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Amin.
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 Allah'ım hayırlı bereketli etsin inşallah.
Amin.
Amin.
Sizinle, çoluğumla, çocuğumla, eşimle, dostumla sağlıkla yemeği nasip etsin.
Benden fazla toplayamazsın anne.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ay her şey üç kağıt.
Ya işte.
<laughs>
Altlarda görmedim, var mı?
Başka var mı çocuklar? Bakın bakalım.
Yok gibi ya. Gözükmüyor. Üstte var mı?
Göremedim.
Şurada var bir tane, onu alamam bak.
Yukarıda kocaman var.
Burada var.
Onu sen al belki.
Allah Allah, sen bana video çek demedin mi abicim?
Dedim abi nerede? Ya. Nerede?
Hadi yürü atla atla. Senin iş başa düştü.
Geldim.
Belki gel çek.
Anne ben video, video çekiyorum.
Çekiyor mu?
Çekiyor zaten ki.
Şurada da var.
Sen gel gel çek deyince.
Evet evet evet.
Aa yukarıda var belki iki tane.
Annem ben videocu başıyım şu an, bakma bana.
Şurada.
Melike videoyu adadı beni.
Herkes de <laughs> haberci oldu, herkes de kameraman oldu.
Tabii ki canım.
Neyse. Ya sürtmez diyorlar. Altı sürtecek arabanın altı.
Arkadaşım şuraya baksana sen orada.
Hayvan gibi hendek var ya şurada.
Tamam arabanın altı yüksek ya yani burası şey ya, traktör mü bu araba? Arabanın altına bak. Neyse senin şu bilgisayara bakayım.
Aynen onu sakla dedi. Şu ceketimi verebilirim olmadı. Bir de babam bıçak var dedi.
Dur ben de çıkıyorum. Sezai bağırıp burada laptop olduğunu söylemeyelim. Hey laptop mu?
Mermer Merve mermer Merve mermer Merve.
Aman abi vermezse vermesin ya. Lan.
Chucky gibi. Öldüreceğim İsmail abi de.
Aynen.
Ne dedin dayım? Bana bak. Bak bak. Şöyle onları çek bakalım şöyle bir cevizli.
Büyüt.
Anne şuraya gelsene, ben anneme çalışıyorum florası.
Maşallah maşallah bakır da olmuş.
Küçük ama yani doldur. Bak bunlar bayağı büyükmüş.
Şu küçükleri toplamıyorum ben ya.
Küçükleri mi?
Küçükler kalsın ya. Minik minik. Niye?
Onlar bak sonradan olanlar işte onlar.
Ha iyi toplayayım.
Geçen hafta onlara.
Şimdi arabaya geldim. Ee, online dersim var, o yüzden bir laptop'tan bağlanmaya çalışacağım. yüzde iki çekiyor. Bakalım. Mobil erişim noktasını açtım. Temizle şunları. Bakalım girebilecek miyiz? Yani köyde ilk ders gidebilir. Hem açılırsa ben size de ilk dersimi göstermek isterim birazcık. Daha ben de bilmiyorum yani nasıl olacak ee, ilk ders.
Giremiyor mu?
Geliyorum anne de internet işte bağlandı şu anda. Amin'den bağlandım.
Hı.
dört, dört buçuk ya onunki.
Hı.
İşte daha açılmamış. Burada bir tane daha sekme açılacakmış galiba ders açılırken. Katıl gibisine.
Hı.
Hatta nerede şurada destek diye bir şey var.
He, hoca mı daha derse katılmadı?
Aynen şey daha açmamış yani. Bir on dakika sonra ya.
E, şu an benim ekranı görebiliyor musunuz? Şu ekranı. Altta bir olanlara bakayım. Evet, görüyorsunuz. Tamam. Geldi. Tomar e, Endpoint Security diye bir antivirüs programı varmış. Bunu nasıl kullanacağını, Tomar daha doğrusu diye okunuyor. Bunu e, işte e, nasıl indireceğinizi anlatacağım.
Hem birer tanesini tatıştırdık. Hı, şimdi yiyeceğiz işte.
Atıştırmışsak durulmaz çünkü.
Dur dur.
Baba ne diyorsun? Annem olmaz öyle bir şey diyor.
Ne o? Neymiş o?
Ben de bizim şuradaki ağacın buraya meyvesinin düşme ihtimali var mı diyor. <laughs> Yerde birkaç meyve var da.
Evet.
Ne var dedin?
Rüzgardan gelmiş olabilir o.
Hayır rüzgardan diyor şu ağaçtan meyve buraya düşmüş olabilir mi? Bak birkaç tane dibinde var.
Oğlum yuvarlanmış ya.
<laughs> Allah öldürdü.
Şunları açacağım. Halam. Şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bahçemizde bir tane domatesden görüyorsunuz birkaç tane domates çıkmış. Şimdi bunları toplayacağız. Şu göklerini turşu yapacağız. Geri kalanlarını da yemelik olarak ayıracağız. Organik yüzde yüz <laughs> doğal bahçemizden. Şöyle göstereyim şunlardan. Ha, ceviz var şuralarda. Orada ceviz kalmış.
Nerede?
Şurada iki tane ceviz var.
Dolaştıkça bulacağız bizim.
Bak hiç bakmıyorsunuz. Heh. Buradalar. Şu kenara koysam sonra alsak olur.
Aha, olur olur.
Tamam herhalde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arabanın tekeri patlamış. Onlar bizim bebeklerimiz. Yakında onlara isim koyacağız baba. Kaç tane bunlar?
Diyorum ben bir şey verin bana.
Tamam tamam sen aynı önünde.
Resmen vlogun başlığını güzel atabileyim diye arabanın tekeri patladı. Sabah dondurmayla kahvaltı yaptım diye. Elinizden geleni yapıyorsunuz.
Değil mi?
Nasıl olmuş? Ne taraf olmuş?
Hı?
Arabanın tekeri.
Ne diyor? Hava inmiş diyor.
Havası mı inmiş? Bilemedim ki.
Ha, hangi tekerini?
Hangi teker indirdiniz?
Buna da attırayım.
Ön teker. Şu mu?
Sağda sağ ön.
Şu.
Bu adam.
Arabadan telefonlar vardı.
Bak benimki öncemde sizinkilerle
Bilmiyorum onları.
Arabada hani ben giderim arabada.
Hepsi arabada.
Sekin araba.
Kilitlediniz değil mi arabayı?
Araba kilitli.
Tamam, bir şey olmaz.
Hey.
Ha işte sekedi.
Nerede?
Gel.
Zaten işte işte.
Ay minnoş.
Allah! Ben beslerim mi?
Gel bebeğim.
Ama değil değil mi?
Korkma gel. Gel buraya. Gel buraya kızım.
E yavru ya bu.
Allah! Gel.
Ya, yavru ya bu.
Bebeğim gel.
Ama tüylere.
Mavi gözlü gibiydi ya.
Tüylere bak Melike.
Hadi bismillah. Hadi bismillah.
Dans edelim mi yavaş yavaş? Yavaş yavaş mı hepsini birden mi?
Burayı.
Bebeğim. Şşt. Lokum. Gel.
Ya yerine kaçar o.
Sudan kaçamıyor ki. Ay kaçtı yine.
Allah'ım sen nereye gittin lan?
Geldi.
Hani şey girdi, araya girdi orada bak kenarda duruyor vallahi yalan yere.
Geldi.
Gel.
Korkuyordur oğlum, korkuyordur biri.
Hastalıklı dedikleri kedi mi iyileştirdik falan diyorlardı, o mu?
Ha okey diyeceğim o güreği belki büyük ya.
Öyle mi?
Gel.
Bebeğim ya.
Gel.
Neyse çok üstüne gitmeden sakat baksana.
Felçli bu felçli.
Ay canım benim ya.
Belki o felçli olmuş abi bence bu.
Of olabilir. Canım ya. Tepedekine baksana. Yaprak dökümün ağacı gibi orada kalmış yukarıda. Yeniden merhaba arkadaşlar. Şu an eve geldim ama dönüş yolunu çekemedim. Çünkü uyuyup kalmışım. Ee, bayağı bir uyudum. Şimdi geldik. Ee, size tatlı yapmak istiyorum. Ee, daha sonra birazcık ders çalışmak istiyorum. Bugünkü derse çünkü katılamadım. Cızırtılıydı yani hocanın sesi. Ya benden kaynaklı ya da hocadan kaynaklı bir problem vardı. Onu izlemek istiyorum. Tekrar bir edeyim yani. Bu şekilde zaten onları da sizin için çekerim. Şimdi mutfağa gidelim, tatlımızı yapalım. Muhallebisini buradan yapacağım zaten. Kekini <laughs> hazır kullanacağım. Kolay olacak. Zaten benim bir tatlı aradığım en önemli özellik kolay olması. Anne oradan bana bakıyorsun. Arkadaşlar videomun devamındayız. Şu anda size tatlı yapacağım. Ee, isterseniz hemen muhallebisini yapmaya başlayayım. Bir görün. Bütün tatlıları unuttum şimdiye kadar yediniz. Şuradan sütümü alayım. Bir tane yumurta kırıyoruz ilk önce. Ee, içerisine üç bardak, hatta üç buçuk bardak da olur, süt katacağım. Benim tatlıda aradığım en büyük <laughs> özellik kolay olması. Kolay olan ve sütlü olan bütün tatlıları seviyorum. Şöyle üç buçuk bardak süt kattım. Ee, un katacağım şuradan. Evet.
İki tane yemek kaşığı da un katıyorum. Şöyle, hatta biraz daha katayım şöyle. İki buçuk oldu. Şekerini kendinize göre ayarlayacaksınız ama ben ortalama olarak bir bardak şeker katıyorum. Şuradan. Oo, anne bunu <laughs> kendi ekmeğini yiyen kaldıramayacak. Bu ne böyle? Fark ettiğiniz gibi kameramanlığımı annem yapıyor. <laughs> Oradan bakıyor, içi gittiğine eminim ama şey yapamıyorum. İspatlayamıyorum. Hatta şöyle azıcık da. Şu ayar iyidir. bir yirmi beş. Bunları kaldırayım. İleriki videolarda annemi de göreceksiniz zaten videolarda. Hatta bu videonun içinde de görebilirsiniz. Sizinle tanışacak. Şunu soğukken karıştırıyorum hemen. Topaklanmasın diye. Çünkü altını açarsam bir süre sonra topaklanacak.
Ama inşallah iyi çekiyorum.
İyice yediriyorum. Hani kafam olsun yeter yani. Videonun içinde problem değil.
Şöyle bırakıyorum ama şöyle. Ya hem tencereyi hem seni çekmek için yapıyorum ama inşallah iyidir.
Her zaman yaptığım pastayı yapamıyormuşum.
Yaparsın yaparsın, çok güzel oluyor.
Neyse bu ola dursun. Gel anne. <laughs> Gel gel gel. Come on. Ve kurtarıcı. <laughs> Utanç kaynağı. Annem için utanç kaynağı olabilir bu ama.
Tembel işi.
<laughs> Tembel işi aynen. Hatta dedim pasta yapacağım anne dedim. Ya Melike dedi çekme. Kendimiz kekini yaparız vesaire diyor. Ama ne yapayım yani.
Tatlıyı seviyoruz.
Tatlıyı seviyoruz. Benim diyetisyen olmam haricinde bir problem yok. Neyse yiyerek veriyoruz kiloları. Tatlı yiyoruz. Ops.
Ama sen sevdiğin şeyler için sevmediğin şeylerden vazgeçiyorsun.
Şimdi aynen öyle, zaten hayat prensibim bu. Böyle bulduğum her şeyi yemiyorum.
Aynen.
Mesela tatlıyı çok sevdiğim için e, tatlının da öyle seçicilik yapıyorum. Yani bisküvi yemiyorum. Bisküvi bana çünkü boşa kalori gibi geliyor. Bisküvi abur cubur yemiyorum. Direkt hakkımı ta- tatlıya saklıyorum. Bir de o da bil, yani sevdiğim tatlılardan.
Hmm.
Mesela örnek veriyorum, ben işte kadayıf tatlısını sevmiyorum. Onu hiç yemem. Ve sevdiğim bir tat, tatlı olursa da işte iki tabak yerim. Çok seviyorum.
Hakkını vererek.
Aynen hakkını vererek, yani diyet tatlıdan da yana değilim çok.
Mesela diyet tatlı, diyet bakla var mesela. Ya diyorsun ama işte tatlandırıcı var, tadı aynısı gibi değil. Yani hem boşa kalori alıyorsun, ekstra yani fazladan kalori alıyorsun. Hem de işte bir türlü hazzın da giderilmiyor.
Aynen.
Nefsin de giderilmediği için.
O doygunluğa ulaşmıyorsun.
Aynen öyle, ayda bir yiyeceksin. Yani tek türlü haftada yiyeceğini ayda bir yiyeceksin. Hakkını vererek yiyeceksin.
Yani bazen oluyor. Bir baklavanın verdiği şeyi e, paket paket bisküvi vermiyor. O yüzden en iyisi madem e, bir baklava yiyeceğiz, bisküvilerden feragat ediyoruz değil mi?
He? Evet ya zaten şeyde yani bizim ailede kola ya da gazoz onlar çok içilmiyor zaten.
Aynen.
Ben lisedeyken size <laughs> beslenme alışkanlığımı söylesem hiç inanamazsınız. Bir şeylerden feragat ediyorsun, öğreniyorsun.
Hatırlıyorum. O balık ekmek falan.
Ya ben eskiden ekmek yemeden doymuyordum. Annem onu kastediyor şu anda. Ya böyle ekmeğin arasını kesip ekmek koyasım geliyordu. O dereceydim. Ya böyle karnım doymuyor gibi anne falan diyorum. Hani kırk beş kiloyum ama yani bir türlü karnım doymuyordu. Ee, bunu kestim. Neredeyse ekmeği çok azalttım yani.
Hiç yemiyorsun neredeyse.
Ya hiç yemiyorum da yiyorum ama az tabii yani.
Ya kahvaltı, kahvaltıda falan yani.
Onu başka şeyle. Çünkü şey ya, karnımın doyacağına inandım. Yemek yerken. Biraz da işte diyetisyen olmamın da etkisi var.
Aynen.
Bu da koyulaşacak mı?
Koyulaşır inşallah.
Bak arada bakıyorsun değil mi?
Şuraya bakayım mı? Şöyle yapayım mı?
Sufle var anne.
Bence koyulaşır. Ya onun çaresi var. Un ilave edersin bir şekilde sulandırıp ya da nişasta.
Ya biz küçük ocağı aldık da ondan oldu biliyor musun?
Ha, mutfakta çareler tükenmez.
Bunu büyük ocağı alacağım ya, ben azıcık şey yapayım. Bir üst modeline geçeceğim. Neyse şunu buldum, bunu da kaldıracağım artık.
Orada şeylerimiz vardı.
Şu arkadakini yapayım mı? Arkadakine koyayım.
Olur olur.
Şimdi kahvesini hazırlayayım bir yandan. Tiramisu yapacağım zaten. Kolay tiramisu. Şu bardağı kullanayım. İçerisine kahve alıyorum. Biraz da sıcak su katayım hatta. Şuradan su alıp geleceğim hemen.
Aynen.
<laughs> Anne gülme oradan bana. Şöyle kettle çalıştırayım. Oh elim. <laughs> Kesmem ben buraları. <laughs> Yalnız YouTube gerçekten damarlarımda gezen kan olmaya başladı. Bugün babam diyor ki arabanın diyor tekerlerindeki diyor şey inmiş diyor, havası inmiş diyor, patlamış galiba diyor. Ben böyle <laughs> ya diyorum bana kanı çıkıyor. <laughs> Videomun başında arabamızın tekeri patladı.
Oldu bu bence. Bir gel. Aynen koyulaştı. Bu iyi bence.
Ha, bence de iyi. Sen buna vanilya koyuyor muydun?
Ne dersin? Koyacağım. Bu oldu. Kapatıyorum bunu.
Bence de iyi şu anda. Biraz sulu güzel oluyor.
Evet. Tamam. Ops. Şimdi altını kapatıyorum. Bir tane vanilya ekleyeceğim. Az daha bunu su katalım.
Kameramanlarım var. İşi gerçekten zormuş yani. Adamlar üstünde var on kilo, yirmi kilo.
Anne ben hem konuşuyorum hem gidiyorum onun montajını yapıyorum. Yapma bunu bana.
Değil mi?
Öyle değil yani, kolay değil. Bu bir de bir saatlik bu vlog çekmek zormuş. Bir saatlik, iki saatlik böyle hatta bayağı oluyor. Üç saate bile geliyor çektiğim videoların şeyi.
Senin dönüş videolarını ben çektim. Uyudun arabada.
<laughs> Aynen öyle, sağ olsun benim yerime çekmiş. Ben uyumuştum.
Haberin yok değil mi?
Yok, hiç haberim yoktu. Hatta sen videoda dedim arkadaşlara da. Ben dedim uyudum. <laughs> Dönüş videosu yok. Neyse koyarım senin çektiklerini de. Babamdan alırım. Bugün köy güzel değil mi? Ama yoruldum biraz. Yorgun hissediyorum kendimi.
Hayır, ben bütün işi ben yaptım. Siz niye yoruldunuz anlamadım ben.
Ben sana diyorum işte. Ben sana yoruldun demi diyorum.
Aynen.
Kendim yorulmadım ki, ben uyudum zaten. Hatta yakalandık abimle uyurken. Bizim onlineders bitti. Abim geldi arabaya, birazcık dedi ki yatalım Melike. Şeyde dersin dedi, annem bile dedi.
Evet.
Birazcık ders geç bitti yalan dersin dedi. Biraz da uyuyalım dedi. Tam yattık öyle. Yanımızdaki akrabalara yakalandık.
Hala geldi.
Aynen halamla şey dayım gibi geldi. Anam. Şöyle.
Şöyle ha kavanozu göster.
Heh. Hatta iki tane yapayım da şeker de atacağım şimdi. İki yemek kaşığı kattım. Bu dinlenecek zaten. Birazcık soğuyacak. Labnesini atacağım ben soğuyunca da.
O ortalık toplu var, çok karıştı ya.
Ya tamam. Sıcak suyu ekliyorum. Ops. Şimdi pudingimiz soğudu. İçerisine labne katacağız. Bunun miktarı biraz fazla. Normalde yüz elli gram labne katmamız gerekiyor. Abi üç yüz gramlık aldığı için yarısını katacağım. Hemen şuradan bir kaşık alayım. Ops. Yeter değil mi şu kadar? Biraz daha ister misin? Hadi.
Yeter herhalde. Biraz daha fazla koyabilirsin.
He?
Biraz daha fazla koyabilirsin. Kalan kahvaltıda da yenir.
Şimdi şu içindeki peynir topaklarını eritmeye çalışıyorum. Heh, şu an oldu kıvamı. Tadına bakacak mısın? Vereyim mi?
Yok, ben az önce bakmıştım, güzeldi.
Ee, şöyle bardak yardımıyla kesiyorum, yani bunun yardımıyla. Şöyle. Allah.
<laughs> Kendi yaptığıma gülüyorum ama <laughs> ne yapalım ya, böyle en kolayı böyle oluyor. Bu senenin en <laughs> yükselen de bir ceviz. Arkadaşlar ceviz ekin.
Aynen.
Herkes ceviz ekiyor.
Ya neden biliyor musun? Cevizin e, saklaması uzun süre saklayabiliyorsun. Yani bir kiraz gibi, bir şeftali gibi mevsimlik sattın sattın değil yani. İster, istersen bir sene sonra sat.
Hı hı.
Bozulan bir şey değil. Saklaması, e, muhafazası uzun süre olduğu için.
Kolay. Ha aynen.
Bir de her şey ceviz giriyor. Yani baklavadan tut, her türlü tatlıya. Burdur'un ceviz ezmesi meşhurdur biliyorsun.
Bak biliyorum anneciğim. <laughs> Reklamını da yapıyor. Annem Burdurlu da arkadaşlar. Onun reklamını yapıyor. Memleketimiz, ben de Burdurluyum.
Şey yap şöyle ha.
Azıcık ay. Başa sarayım mı tekrar konuşmam?
Yok ya, kesersin.
Şey gibi olacak. Arkadaşım hoş geldin ki montajda atarım senin dediği gibi. Hiçbir şey atmayacağım.
Ben kendi sesimi tanıyamıyorum te- şeyde, videoda.
Ya aynen öyle.
Sana da öyle geliyor mu?
Bana da öyle geliyor. Bence herkese var. Hatta şey de duymuştum yani bu iç kulaktan ve hem de dışarıdan geldiği için kulağımızdan hem içten geliyor ses östaki borusundan hem de dışarıdan geliyor.
Hı.
O yüzden farklı duyuyormuşuz yani kendi sesimizi diğerlerine göre. Şunu yapayım. Hatta bir tanesini ben bitireyim size de gerisini çok da şey yapmayayım. Siz de tutmayayım. Göstereyim bir tanesi nasıl yapılıyor.
Evet.
Gerisini bitmişini gösteririm.
Buralarda bir toplayalım.
<laughs> İçin güce değil mi?
Aynen. Şöyle göster bir parçasını. Son süslemesini yaptığında da gösterirsin. Tamam, gayet güzel oldu.
Tamamdır.
Bir parça daha kek koyalım üzerine.
Koyacağım. Ha, şimdi şu inceyi koyacağım.
Heh, koy şimdi.
Daha sonra yine bir daha puding katacağım.
Bu kuplar güzel oluyor değil mi?
Evet, servis çok güzel.
Servisi kolay.
Bunları ne almıştık? Ikea'dan mı aldık?
Ha, Ikea'dan aldık evet.
Ikea'nın da reklamını yapalım. Şöyle tekrar yapıyorum. Ya normalde biz tek kekle yapıyoruz. Annemle ikimiz tek kek seviyoruz yani aç bitir tarzında olsun diye fazla böyle doldurmuyoruz ama bugünlük böyle yapalım. Abim bile böyle seviyor zaten. En son üzerine kahve dökeceğim. Bu kadar şimdilik. Şunları da yapıp geliyorum hemen. Şimdi çayımı da aldım, tatlımı da aldım. Bir tadına bakayım sizin için. Mükemmel gözüküyor. Çok güzel olmuş.
Harika olmuş. Mutlaka denemelisiniz. Bayıldım.
Stoktan sos yapacağım. Yanına da fondant potato yapmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir günümü sizlerle paylaştım. Ee, nasıl buldunuz videoyu? Ee, ceviz bahçemizi beğendiniz mi mesela? Onu çok merak ediyorum. Ee, yorum olarak yazarsanız beni mutlu edersiniz, küçük de olsa. Ee, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoyu durdurup beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.